20. yüzyılın başlarında bilim kisvesi altında korkunç bir fikir yükseldi. Öjenik, yani soy ağacı ıslahı. Amaç toplumu genetik olarak kusurlu kişilerden arındırmaktı. Zeka geriliği, epilepsi, yoksulluk, alkol bağımlılığı gibi özellikler istenmeyen olarak damgalandı. 1910'da ABD Öjenik Kayıt Ofisi kuruldu. İlk hedef ruhsal ya da fiziksel engelli bireylerdi. Çözüm ise acımasızdı. Zorunlu kısırlaştırma. 1927'de ABD Yüksek Mahkemesi kamunun iyiliği için bireylerin üreme hakkı sınırlandırılabilir dedi. Kararın ardından on binlerce kişi izni olmadan ameliyat edildi. Sadece Amerika'da değil. Kanada, İsveç, Norveç, Finlandiya ve Japonya gibi birçok ülke bu politikaları benimsedi. Nazi Almanyası bu fikri daha da ileriye götürdü. Öjenik, ırksal temizlik politikasının temeliydi. Engelli çocuklar öldürüldü. Binlerce kişi toplama kamplarına gönderildi. Sistematik katliamın ön provasını zorunlu kısırlaştırmalar oluşturdu. Bugün geçmişin bu sessiz soykırımı hala birçok ülkede konuşulmuyor. Resmi özürler çok geç geldi. Çoğu mağdur hiçbir zaman adalet görmedi. Tarihin en sessiz soykırımı. Belki de en korkutucusu buydu. Bilimin ve hukukun insanlık dışı kararlar için kullanılması. Bu anlatıyı beğendiysen tarihin sırlarını keşfetmeye devam et. Abone ol ve bildirimleri aç.